Bülent Bey, Bursaspor'da son yıllarda hep bir geriye gidiş var ve Bursa siyaseti de Bursaspor'u adeta yalnız bırakıyor. Sizler de bir meclis üyesi olarak, Bursa Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi olarak bu konuyla alakalı neler söylersiniz?
Öncelikle bu Bursaspor'un şu an içinde bulunduğu durum bizi gerçekten çok üzüyor. Fakat benim hepimizin gördüğü kadarıyla Bursa siyaseti Bursaspor'u tamamen yalnız bırakmıştır. Bunun sadece AK Parti olarak söylemiyorum, muhalefet partileri de Bursaspor'u yalnız bırakmışlardır. Bursaspor şu anda tamamen yalnızları oynayan bir kulüp olarak meydanlarda. Ama bu siyasetçiler gün geldiğinde seçim zamanı hepsi tekrar atkılarını takarak stadyum önlerinde ellerinde broşürlerle çok büyük Bursasporlu gibi oy isteyecekler. Ama çocuklar orada yalnızken bir tane siyasetçi, bir tane belediye başkanı, bir tane milletvekilini biz Diyarbakır stadında maalesef göremedik. Takım tamamen yalnız kalmış, orada parçalanmak için tamamen bırakılmıştı. Bu durum gerçekten bir Bursalı olarak beni çok üzüyor. Burada bütün siyasetçilere iş düşmekte. Fakat hiçbir siyasetçi taşın altına elini koymuyor maalesef.
Peki bu nasıl düzelebilir? Bununla ilgili projeleriniz veya görüşleriniz var mı?
Bununla ilgili öncelikle şehrin birlik olması lazım. Bu sadece tabii ki siyasetçiyle bitecek iş değil. Sanayi odalarının, çeşitli sivil toplum derneklerinin de bizlerle birlikte olması, Bursaspor'un yanında olması lazım. Ama bakıyoruz Bursa'daki sanayicilerimiz maalesef kendi seçimlerinin peşine düşmüşler. Kendi seçimleri için herkesi telefonla tek tek arıyorlar. Oy attırmak için tek tek alıp sanayiye götürüp oy kullandırıyorlar. Ama Bursaspor için çok merak ediyorum. Acaba Sayın Burkay bir kişiyi aradı mı? Bir tane yetkiliyi arayıp ya Bursaspor orada yazık oluyor, lütfen yanında durun dedi mi? Bunların hiçbirini zannetmiyorum. Ama bu böyle gitmez. Bir şekilde halkımızın bunlara isyan etmesi lazım. Bir şekilde seyircimizin bunlara karşı tepkisini ortaya koyması lazım diye düşünüyorum.
Peki bundan sonra olumlu olarak Bursa siyasetinin ve sanayi odalarının Bursaspor'un yanında olabileceğini düşünüyor musunuz?
Bence kesinlikle sözle söylenen biz Bursaspor'un yanındayız, Bursaspor'u seviyoruz lafları yalandır. Bursaspor'u sevdikleri yok. Seven insanlar bu şekilde olmaz.
Trabzonspor'un şampiyonluğunda bile Bursaspor'un şampiyonluğundan daha çok sosyal medyada resim ve görsel paylaşan sanayicilerimiz var. Bana göre kimse Bursaspor'un yanında değil. Bursaspor tamamen yalnız kalmıştır. Artık bundan sonrasında ben geleceğe çok umutla bakamıyorum.